Arkadaşlar yeni örneğimize geçiyoruz. Aşağıda verilen sorunun makrosunu yazın. Bir zemin numunesine ait özellikler şöyledir. Gamma K minimum 1.65, minimum porosite 0.30, tane birim hacim ağırlığı 2.65 ton bölü metreküp, relatif sıkılığı dr eşittir 0.38'dir. Zeminin maksimum boşluk oranını, minimum boşluk oranını, tabi haldeki yani doğal haldeki boşluk oranını ve kuru birim hacim ağırlığını hesaplayınız. Şimdi formumuzu oluşturalım. Zemin diyelim ismine. Bakın burada farklı bir şekilde çözelim. Sadece sonuçları yazacağım arkadaşlar. Tuşa bastığım zaman açılır kutulardan gireceğim verilenleri. O yüzden sadece sonuç kısmını oluşturuyorum. Sonuçlar olduğu da belli olsun diye bir çerçeve yapalım. Şuraya sonuçlar diyelim. Fontunu büyüteyim. Bir tane tuş yapalım şuraya. Hesapla diye. Sonuçlarımızı yazacağız. Maksimum boşluk oranı, minimum boşluk oranı, Boşluk oranımız sadece. Kuru birim hacim ağırlığı. İsterseniz şu ikisini alta alayım. Şunu minimum boşluk oranı N min yazalım. N min. Boşluk oranı E yazalım. Ha, bu boşluk oranı arkadaşlar E max. Porosite ile karıştırmışım. E min. Bakalım E max. E min. E. Şuraya da GK diyelim. Ya da kuru birim hacmi gamma K yazamayacağımız için kalsın bu. Şuraya ton bölü metreküp yazalım. Böyle küçültelim. Şöyle bir bilgi notu olarak yazabiliriz. Bir label oluşturup verilenler gamma K min ya da istenenler diye bir label yapalım. Hesapla şunu o zaman şuraya alalım. Minimum kuru birim hacim ağırlık, minimum porosite, Gerekli veriler yazalım. Gerekli veriler. Minimum kuru birim hacim ağırlığı, minimum porozite, tane birim hacim ağırlığı, relatif sıkılık. Gerekli veriler minimum kuru birim hacim ağırlığı. Bakalım minimum verilmiş, minimum porozite, tane birim hacim ağırlığı ve relatif sıkılık. Bu verileri girdikten sonra hesapla tuşuna bastıktan sonra, daha doğrusu hesap tuşuna basacağız arkadaşlar. Buradaki verileri girdikten sonra şuradaki sonuçları hesaplayacak arkadaşlar. Şöyle yapalım. Şimdi bakın yine hesapla tuşunu çift tıklıyorum.
Şurada verilenleri yazacağım arkadaşlar. Hepsini yazıyorum. G, gamma K min'e G K min, N minimum, minimum porositeye N min, tane birim hacim ağırlığına GS, relatif sıkılığa DR, maksimum boşluk oranına E max, minimum boşluk oranına E min, tabi haldeki boşluk oranına E, kuru birim hacim ağırlığına da GK diyeceğim arkadaşlar. Bunları yazalım. GK min, N min, GS, DR, E max, E min, E, GK. S double arkadaşlar, ondalıklı sayı. Şimdi veri girişlerini biz ne yapıyorduk arkadaşlar? Buradaki text box'lara yazıyorduk. Burada inputbox komutunu kullanacağız farklı olarak. GK min eşittir. Şöyle yazıyorum arkadaşlar. Inputbox parantez açıyorum. Tırnak içerisinde GK min, bakın gamma K min minimum kuru birim hacim ağırlığı. Minimum kuru birim hacim ağırlığını giriniz. Şöyle kopyalayalım. 4 tane veri girişimiz var arkadaşlar. Bunları değiştireceğim şimdi. GK min minimum porosite, minimum porositeyi giriniz. Minimum porosite ne dedik arkadaşlar? N min. N min eşittir minimum porositeyi giriniz.
GS tane birim hacim ağırlığı. Tane birim hacim ağırlığını giriniz. DR relatif sıkılık arkadaşlar. DR relatif sıkılık değerini giriniz. Bakalım minimum kuru birim hacim ağırlık, minimum porosite, tane birim hacim ağırlık, relatif sıkılığı giriniz. Daha sonra formüllerimizi yazıyoruz arkadaşlar. E max eşittir GS bölü GK min eksi 1 arkadaşlar. E max eşittir GS bölü GK min eksi 1. Bakın burada önce bölme sonra çıkartma işlemini yapacağı için parantez açmama gerek yok. Daha sonra E max'ı nereye yazdıracağım arkadaşlar? Textbox 1'e. E min. N min bölü 1 eksi N min. Bakın burada önce bölme işlemi, daha önce çıkartma sonra bölme işlemi yapacağı için arkadaşlar parantez açmam gerekiyor. E min eşittir N min bölü 1 eksi N min. Bakalım minimum boşluk oranı textbox 2. Tabi haldeki boşluk oranı. Bakın burada relatif sıkılık formülünden bulacağız arkadaşlar. Burada bir içler dışlar çarpımı yapmamız gerekiyor. Şurada bir tane açayım.
Şunu üzerine göstereyim arkadaşlar. Bakın burada E'yi bulmak için şu kısmı şurayla çarpıp E buraya artı olarak geçer. Bunu da eksi olarak bu tarafa geçirirsek şöyle E eşittir. Formülümüz şöyle olur. Şu kısım 0 E'yi bu tarafa geçirdik ya da kısa yoldan yapmayayım. Önce yazayım arkadaşlar, kafanız karışmasın. 0.38 çarpı şurası parantez içerisinde 0.606 eksi 0.428 şurası çarpı neye eşit olur? 0.606 eksi E'ye eşit olur arkadaşlar. Bakın şu E'yi yalnız bırakmak istiyorum ya, bu eksiye karşı artı olarak geçer. Şu kısım da karşıya eksi olarak geçer. O zaman şöyle olur. E eşittir 0.606 eksi 0.38 çarpı, şuradan parantez açalım aslında. Kaldırayım. 0.38 çarpı nokta 606 eksi nokta 428. Bakın nokta 606 benim ne arkadaşlar verilenlerden? Bakın E max'ım. Şurası E max 0.38, bakın 0.38 DR, şurası DR 0.606 E max 0.428'de bakın E min arkadaşlar. O zaman ben formülümü nasıl yazacağım arkadaşlar? E eşittir E max eksi DR çarpı parantez içerisinde E max eksi E min. Şurada E max eksi dr çarpı E max eksi E min. Bakın E max eksi dr çarpı E max eksi E min şeklinde yazdım. Kapatalım. No diyelim. E'yi nereye yazdıracağız arkadaşlar? Boşluk oranı text box 3. Geldik son formülümüze. Gamma K GK eşittir GS bölü 1 artı E. Parantez açıyorum. 1 artı E. Text box 4. Formülümüzü oluşturduk arkadaşlar. Şimdi çalıştırıp kontrol edelim. Bir hatamız varsa oradan buluruz arkadaşlar sonuçlardan. Verilenler gamma K min 1.75. Bakın hesaplaya bakıyorum. Minimum kuru birim hacim ağırlık 1.75. OK diyorum. Minimum porosite istiyor benden. Minimum porosite 0.30, 0.30. Tane birim hacim ağırlık 2.65. Relatif sıkılık 0.38. Bakalım değerlerimize 51. Burada bir 428, 538. Şuradan eğer, şu sonuçtan kaynaklı hatalarımız var herhalde arkadaşlar. Bir onu birinci sonucumuzu bir kontrol edelim. GS bölü GK min eksi 1. E max eşittir GS bölü GK min eksi 1 arkadaşlar. Formül doğru. Bakalım burada GK min değerlerim yanlış gittik arkadaşlar. 1.65, 1.75 mi girdim ben acaba? Ya bir kontrol edeyim.
1.65, 0.30, 2.65, 0.38. Bakın herhalde değerleri yanlış girdim arkadaşlar. 606, 428. Bakın doğru değerleri hesapladık. 606, 428, 538, 1.72. Bir sonraki videoda kaydetme işlemi yapalım arkadaşlar.